Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kış aylarının vazgeçilmez tatlısı kabak tatlısı yapacağız. Bunun için bir buçuk kilo kabağımız var ve bir buçuk su bardağı da şeker ekleyeceğim ben. Tam yeterli oluyor bir buçuk su bardağı şeker. Siz daha az şekerli severseniz miktarı azaltabilirsiniz. Bu şekilde kapağını kapatacağım. Bir gece buzdolabında bekleteceğiz. Evet, beklettik bir gece. Suyunu çok güzel bırakmış. Orta ateşte on beş yirmi dakika pişireceğiz. Ara ara kontrol ederek. Bazı kabaklar daha çabuk pişer. Bazısı biraz daha geç pişer. Türüne göre değişebilir. Kontrol ederek pişireceğiz. Bu arada kısaca bal kabağının faydalarından bahsedeyim okuduğum kadarıyla. Lif kaynağı yönünden zengin bir sebze. Sindirim sistemimize yardımcı oluyor. Göz sağlığı için çok faydalı. Cildin yenilenmesi için, hücre yenilenmesi için faydalı. Hatta kozmetik sektöründe ham madde olarak kullanılıyormuş. Güçlü bir antioksidan ve kanser hastalıklarına karşı da koruyucu. O yüzden çok faydalı bir sebze. Zaten Rabbimin yarattığı her sebzede mutlaka vardır bir sebep. Yeter ki doğru kullanmasını, yemesini bilelim. Pişmiş mi diye bir kontrol edeceğim. Tamamdır. Altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağız. Soğudukça daha lezzetli olur.
Üzeri için ceviz serpiştireceğim. Böyle birazcık iri olacak şekilde rondoda birazcık çekeceğim. İsterseniz tahinle de servis yapabilirsiniz. Zaten yeteri kadar şeker olduğu için ben tahin kullanmayacağım. Sadece ceviz serpiştireceğim üzerine. Hem yapımı çok kolay hem de lezzetli bir tatlı. Kış ayları için hem de faydaları da çok. Sadece ölçülü yedikten sonra hiçbir sorun olmaz diye düşünüyorum. Evet, servisini yaptım. Lokum gibi olmuş gerçekten böyle. Bir tane tadına baktım. İlk aldığımda kabağın rengi çok koyu değildi. Acaba tatlı mıdır, nasıldır diye böyle düşünmedim değil. Ama piştikçe rengi koyulaştı ve çok lezzetli olmuş. Cevizle de daha güzel olur. O dibindeki sarı bir suyu vardı azıcık. Onu da üzerine doğru gezdirdim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.